Herkese merhaba arkadaşlar, ben Flox96. Bugün sizle Adventure Craft oynayacağız. Adventure Craft nedir? Minecraft'ın alt oyunu gibi bir şey. Sadece taş falan kıramıyorsun. Bildiğin adam sana senaryo yazıp veriyor. Ayarları göstermek istiyorum. Hard'da oynuyorum. Ses zaten öyle. Başlayalım. İlk görevimizi verecek bize. Atlamak istemiyorum. The Dam oynayacağız bu arada. <laughs> Yazıdan belli olmuştur.
Your mission is to infiltrate and destroy the Nazi Zombie Federation's dam.
Görevimiz Nazi Zombi Federasyonu'nun...
You will be paradropped upon the dam's northern embankment.
Atladım neyse. Evet.
From there, you will break inside and set TNT at the dam's 3 generators.
Jeneratörlere TNT koyup patlatacakmışız.
Setting any of the TNT will activate all their timers for 3 minutes.
3 dakikamız varmış TNT'ler aktif olduktan sonra.
If they're all three in place, you can head to the helipad.
Yani diyor ben patlatırım diyor.
If you don't make it in time, the helicopter will leave without
Senin kaçman lazım. O gitti. Sonra da helikoptere dönecekmişiz.
Good luck and Godspeed.
Helikopter diğer uçtaymış ve bol şans diyor. Ve işte ne oldu bilmiyorum. Hadi başlayalım. Ha, helikopterden iniyoruz. Oo, atla hadi. Vay anasını sayın seyirciler. Nasıl bir paraşütle atlama ama çok hoşuma gitti. Abi kim yapmışsa helal. Mükemmel. De işte bir elimizde kılıç, bir elimizde silah. Hadi başlayalım. Ah, gel buraya. Nazi zombi. Oy oy oy, öleceğim. Daha girişte öleceğim. Oy. Can can can. Evet. Neymiş? İnemiyor muyum hala? Neyse merdivenden çıkayım. Çok zevkli bir şey ya müzik. Hayır. Ölmek istemiyorum. <laughs> Ölmek istemiyorum. Oo. Neyse baştan başlayacağım. Ah, sen de mi? Sen de mi Brutus baştan başlıyorsun? Öl. Aa, duvara çarp. Öl. 1, 2 mermiden öldüm. Şunların mermilerini alalım da. Silahın mermisini dolduralım. Heh, şarjörü de doldurduk. Hadi devam. Neredesin? Heh, burada. Öl. Kılıç atsa daha iyi. Ve evet, bir yer açıldı. Hadi devam edelim. Ama koşamıyorum. Neden bilmiyorum. Sanırım şey, açlık falan yok. Benim yüklediğimde neyse. Arkana bak. Brutus. İskender, bildiğim her ismi sayıyorum işte. Aha, sen de mi geldin? Sessiz sessiz gırtlağını keseceğim onu. Şeyde olur ya. İsmini unuttum oyunlarından. Tom Clancy Splinter Center'da falan olur. Arkadan gider. Boynunu kırar. Kılıç daha iyi aslında. Bir şey daha var. Ses duydum. Ama ölümsüz. Tabloları niye topluyorum bilmiyorum. Açıl. Ah, tabanca. Kılıcı şöyle yaparım. Ne olur ne olmaz, belki değiştirmemiz gerekir.
Hayır. 1, 2, 3, 4. Aynı anda ateş edemiyormuşum, neyse. Oy oy oy. Sakin ol canım. Abi çok zevkli ya. Müzik de tam şey yerinde. Aa. Aşağı düştü. Şuradan ikisini de alırız. Yalnız nasıl bir şeyse dönerek vuruyor bana. Ben de yaparım onu. Şunu biraz <laughs> canını azaltayım da vuramazsam öldürür çünkü beni. Ha, öldü. Ha, şurayı merdivenden vermişler. Neyse. İşte ilk şey, bomba koyacağımız jeneratör. Hadi gidip havaya uçuralım. Of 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 of, git lan git git. Yuh, ne var lan onun elinde? Of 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 ya, en baştan mı ya? Bu sefer hızlı olacağım. Kılıçla gideceğim. Oy oy, havada niye vuruyorsun? Sen benim kim olduğumu biliyor musun Brutus? Of. İşte budur, tam havada. 1, 2, 2. Öleceğim. Tamam. Nerede o? Neredesin? Çık ortaya. 1. Oo, hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ah, pompalı tüfek işte budur. Tam da beklediğim şey. Şöyle yapabilirim. TNT'yi koyalım. Neyse, 3 dakikalık süremiz başladı. Aa. Aa. O bombanın süresi bu arada devam ediyor. Koş koş koş. Of, o nereden başladı diyor bu? Abi eğer gene ölürsem ayarları medium alacağım. Yani ya normali alacağım işte. Oyun İngilizce olunca benim de kafam gidiyor bazen. Kusuruma bakmayın yani, Türkçe diyemedim. Bu arada şöyle bir şey var. Duvara dayanarak giderseniz koşuyor gördüğünüz gibi. Yani sadece senin mi var? Mermi bitti. Öyle. Vermiyor. Bombayı nasıl unuttum? Ben abi neredesin? Çık lan. Aa, şaka yaptım, çıkma çıkma. Mermi yok silahımın. Hayır, yani pompalı tüfek çok geç ateş ediyor. Mermi doldurmuyor. Tek mermi var. Aşağıdan gideceğim. Tamam. O can var. Onu almadan da gitmek istemiyorum. 1 dakika 52 saniyem kaldı. Yapamayacağım. Başaramayacağım. Ay, aşağıdaymış şey. Atlarız. Sorun değil. O kazandığım canı da geri kaybedeyim. Hayır. Ay nasıl? 9 2. Tamamdır. Silahları ayarlayayım. Of be, yarım saatlik adamım son ateş etti. 20 saniye.
Ateş, ateş, ateş et. Pompalı tüfek ateş etmiyor. Tabanca ne güzel ateş ediyor. Yani bombayı da koyduk. Ve işte makinalı tüfek. Pompalı tüfeğin yerini alıyorum. Çünkü tarayacağım ortalığı. Çıkın ortaya. Şaka yaptım, çıkma abi, sende pompalı var. Abi çok hoşuma gitti ya bu. <laughs> Bir de tutturabilsem. <laughs> Çok kötü nişancıyım. 50 saniye kaldı. Yardır abi. Müzik de bitti. Ne müzik başlıyor. Hadi koş. Eğer ölürsem biliyorsunuz bomba patlayacak. Hayır. Hayır. İşte bu. 20 saniye. Hayır. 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 Hayır nedense. Mermi yok. Şöyle yapalım. Kılıçla devam edeceğim. 13 saniye. Hiçbiriniz üstünde değilsiniz. Hayır, öleceğim. Bomba patlayacak. 6. 5. Ay tam bitişe geldim. Helikopter üst katta. Of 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 of. Görevi başarmışım ama ben de öldüm. Ne güzel. Gördünüz değil mi? Hem kendimi feda ettim yani, düşünün. Şu nazi zombiler için kendimi feda ettim. Of be. Abi oyun çok zor ya. Siz böyle kolay gözüküne bakmayın. Alın elinize, yapamazsınız kolay. Ve nedense su gelip gelip gidiyor. Yani olayı okumadım. Planlarını başaramamışlar nazi zombiler bu yaptığımız şeyin üzerine. Planları suya düşmüş yani bir nevi. Sonrasından pek bir şey anlamadım. Yanlış bir vermeyeyim. Bitti. Haritayı yapan Cry S S Cry H diyelim biz. ACT demeyelim. Müzik Golden A 007'den Dayan. Ben Flox 96. Bundan sonraki videom büyük ihtimalle Zelda olacak. Zelda'da görüşmek üzere. Ya da başka bir videoda.